Hocam bu Selefilerin sizinle alıp veremediği nedir? Yani cinci diyorlar, müşrik diyorlar, deniz kenarı köşkünden konuşuyor diyorlar. Bir sürü saçma sapan şeyler.
Evet.
Bunu neden yapıyorlar hocam?
Bunu bizim söylediklerimize karşı cevap veremedikleri için. Kardeşlerimize de hep anlattım. Biz bunları o tip insanlar size bir şeyler söyleyince kafanız karışmasın diye anlatıyoruz yani. Yoksa onlar laftan anlamıyorlar zaten. İki sene önce. İki sene önceye kadar Kabe'ye dönüldü, namaz kılındı. İçlerinde put olan Kabe'ye. Şimdi bunların algısına göre haşa ve kella peygamber ve sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram müşrik bunların algısına göre yani. Şimdi bunu da söylüyorum, haya ediyorum. Ama bunlar şimdi aklında şüphe de doğabilir şimdi bunu söyledim diye. Ha. Yani öyle de bir tipler yani. Peygamberimizden şüphe de edebilirler yani. Aynen ilmi tartışmalara ehliyetsiz olan cahillerin tavırlarını sergiliyorlar yani. Ne yapacaksın? İşte söz bulamayınca öyle derler mesela. İnsan küfür etmeye niye yeltenir? Öyle demişler. Niye yeltenir? Verecek cevabı olamadığı <laughs> zaman sinirlenir, küfür eder. Bunlar da öyle şimdi. Verecek cevapları olmadığı zaman saçma sapan taraflara gidiyorlar. Saçma sapan işte cincidir bilmem falan filan olur olmaz şeyler söylüyorlar.
Hocam bu Selefilerin sizinle alıp veremediği nedir? Yani cinci diyorlar, müşrik diyorlar, deniz kenarı köşkünden konuşuyor diyorlar. Bir sürü saçma sapan şeyler.
Evet.
Bunu neden yapıyorlar hocam?
Bunu bizim söylediklerimize karşı cevap veremedikleri için yapıyorlar. Biz onlara bir takım sorular sorduk. Madem sizin mantığınıza göre bunlara cevap verin. Cevap veremeyince böyle işte er meydandan kaçmak bunlar. Tamam mı? Hani kaçıp da ileriden at, taş atmak gibi <laughs> şeyler bunlar ama hani biz önemli birisi değiliz zaten. Bunlar Mevlana Celal Rumi Hazretleri gibi ulu evliyalara dahi müşrik diyorlar. Bizim gibi aciz kullara dedikleri hiçbir şeydir yani. Fakat e, biz konuyu bulandırmayalım. Onlar soru sorduk. Bunların cevabını versinler. Madem söyledikleri ve düşündükleri noktalarda çok mantıklı ve doğrular. Cevaplarını versinler. Şimdi bunların ağzına doladıkları bir tane ayeti kerime var Maide suresinde. Nedir o da? Estaizu billah, bismillah. Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaikumul kafirun. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler onlar kafirlerdir. Ayeti kerime böyle. Fakat aynı şekilde başka bir ayeti kerime var yine aynı sayfalarda. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen feulaikumul fasikun diye bitiyor. Fasıktırlar. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen feulaikumuz zalimun zalimdirler. Üç değişik şekilde Allah-u Teala ifade buyurmuş. Bunları o vakit dedik yani bundan dört sene önceki mevzu bu. Dedi ki üç ayrı tabir var. Fasık mı, zalim mi, kafir mi? Hadi bize söyleyin bakalım. Allah-u Teala üç ayrı şekilde söylemiş. Fasık terimi İslam'da ayrı şekilde şerh ediliyor. Zalim ayrı şekilde şerh ediliyor. Kafir aynı şekilde şerh ediliyor. Bunun cevabını veremediler. İşte Cübbeli Hoca'dan bir kesintiler yapmışlar. Kendilerince bir şeyler uyduruyor. Sanki Cübbeli Hoca'yı kabul ediyorlarmış gibi. Tamam mı? <laughs> Yani bitik ve batık olduklarını gösteriyorlar. Yine biz anlattık onlara. Dedi ki kardeşim itikadi mevzu önemli bir mevzudur. İnsan İslam dininin hükümlerini kabul etmezse o zaman feulaike humul kafirun. O zaman kafir olur. Kabul eder Hükmü uygulamazsa, bu uygulamadığı hükümde de bir kardeşin hakkına girerse o zaman zalim olur. Hükmü bilir, kendisi zor geliyor diye uygulamazsa o zaman fasık olur. Siz şimdi burada kalkıp herkese kafir yaftasını, müşrik yaftasını yapıştırıyorsunuz. Allah'ın hükmü dendiği vakitte Allah'ın hükmü mesela tartıda adalet de Allah'ın hükmüdür. O zaman bir gram eksik tartan adam Allah'ın hükmüyle hükmetmemiş olur. O da kafir, o da müşrik olur. Ama hayır, İslam buna günahkar der yani. Velhasıl bu konuyu böyle sapıttılar. Biz bunu açıkladık, buna karşı cevap veremediler. Ondan sonra çıktılar, dediler ki askerimiz, polisimiz, oy atan, devlette vazife yapan imamlar hepsi müşrik dediler. Zaten ağızlarında bir kelime var, müşrik, müşrik, o müşrik, bu müşrik. Zaten yani bu kullandığı terim bile yanlış şeyde kullanıyorlar. Müşrik Allah'a ortak koşmak demektir. Onun kullanabileceği tabir varsa eğer kafir diyebilir aslında. Müşrik dememesi lazım. Ama müşrik diyor, her neyse. Biz de dedik ki kardeşim, Allah'ın hükmüne ram olan, Allah'ın hükmünü seven fakat burada gücünün yetmediği için bazı şeylere mecburen boyun eğen şuurlu Müslümanlarımız, askerimiz, polisimiz, devlette vazife yapanımız, imamlarımız, oy atanlarımız, bunların hiçbirisine müşrik diyemezsin. O sohbette ayet okudum onlara. Bunların kafaları basmıyor yalnız. Ayet okuduğum halde bana delil söyle diyorlar. Ya diyorum ki la yukellifullahu nefsen illa, sohbetin başında bunu anlatıyorum. Allahu Teala buyuruyor ki la yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allahu Teala kuluna gücünün yetmediğini yüklemez. Ayeti söyleyip sonra konuyu anlatıyorum. O kadar yani ilmi tartışmaya ehliyetsizler. Zaten kardeşlerimize de hep anlattım. Biz bunları o tip insanlar size bir şeyler söyleyince kafanız karışmasın diye anlatıyoruz yani. Yoksa onlar laftan anlamıyorlar zaten. Neticede Allah gücünün yetmediğini kula yüklemez. Buradaki asker, polis, imam, oy atan bunlar Allah'ın hükmü bizim hükmümüzdür. Ama biz Allah'ın her hükmünü uygulayacak gücü şu an bulamıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Gelemeyen için Allah'a dua ediyoruz dediği vakitte sen bunların hiçbirisine müşrik diyemezsin. Sonra onlara yine söyledim. Dedim ki kardeşim, Kabe-i Muazzam'ın içinden putlar ne zaman temizlendi? Mekke'nin fethinde temizlendi. altı yüz otuz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hakk'a irtihal etmeden iki sene önce. İki sene önceye kadar Kabe'ye dönüldü, namaz kılındı. İçlerinde put olan Kabe'ye. Şimdi bunların algısına göre haşa ve kella peygamber ve sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram müşrik bunların algısına göre yani. Şimdi bunu da söylüyorum, haya ediyorum ama bunlar şimdi aklında şüphe de doğabilir şimdi bunu söyledim diye. Ha. Yani öyle de bir tipler yani. Peygamberimizden şüphe de edebilirler yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı yirmi üç sene tamamladı Allahu Teala. yirmi bir sene içinde putlar olan Kabe-i Muazzama'ya Kıbleteyn Mescidinde yapılan secdenin haricinde Kabe-i Muazzama'ya secde edildi içinde putlar varken. Nasıl oluyor putların olduğu bir Kabe'ye nasıl secde edilebilir? İşte mevzu bu. Gücünün yetmediğinden mükellef kılmıyor Allahu Teala seni. Biz o Kabe'nin içindeki putların durmasına razı değiliz ama onları oradan çıkartacak kuvveti henüz elde edemedik. Onun için Allah Celle Celaluhu'nun kıblesine döndük, secde ettik. Bu da bunların bir örneğidir. Bunların cevabını veremezler. Veremiyorlar da zaten. Sonra en son olarak da bunlara dedi ki kardeşim siz internet kullanıyorsunuz, telefon kullanıyorsunuz, elektrik, doğalgaz her şeyi kullanıyorsunuz. Kullandığınız bu şeylerin faturalarının içinde bu devlet şirk devleti diyorsunuz, tağut devleti diyorsunuz ya. Bu tağut devletinize telefonunuzun vergisiyle, elektriğinizin vergisiyle siz de destek veriyorsunuz. O zaman sizin algınıza göre siz de müşriksiniz. Bunu da söyledim. Bunların hiçbirinin cevabını veremediler. Hiçbir şey söyleyemediler bunlara karşı. Kartal Emniyetinden bizi aradılar o zaman. Birbirlerine girmişler falan filan vesaire. Yani aynen ilmi tartışmalara ehliyetsiz olan cahillerin tavırlarını sergiliyorlar yani. Ne yapacaksın? İşte söz bulamayınca öyle derler mesela. İnsan küfür etmeye niye yeltenir? Öyle demişler. Niye yeltenir? Verecek cevabı olamadığı <laughs> zaman sinirlenir, küfür eder. Bunlar da öyle şimdi. Verecek cevapları olmadığı zaman saçma sapan taraflara gidiyorlar. Saçma sapan işte cincidir bilmem falan filan olur olmaz şeyler söylüyorlar. Netice diyorum ki onlara ilim ehli misiniz? Er meydanında durun. Orada er gibi kendi itikadınızı savunun. Savunamıyorsanız batıl olduğunuzu kabul edin o zaman yani. Ona göre hareket edin. Yapılacak budur. Ee, saçma sapan mecralardan, saçma sapan saldırılarda bulunmanın sadece kendilerinin dediğim gibi ilme ve ilmi tartışmalara ehliyeti olmadığını gösterir. Başka bir şey değil bunlar. Ha, bizim yolumuza iftira atılmışmış mı, atılmamışmış. Biz onları, biz bizi bilen bilir, bilmeyen kendi gibi bilir demiş yani Sultan Yunus Emre Hazretleri. Bizim yolumuz da belli, yönümüz de belli, kullara karşı durumumuz, tavrımız da belli. Allah'ın dinine olan itimadımız ve hassasiyetimiz de bellidir. Bizi yakından tanıyanlar da iyice biliyorlar yani. Ha, eksiksiz değiliz dediğimiz gibi Allah Subhanahu ve Teala eksiklerimizi affı mağfiret eylesin. Ama hiçbir yanlışı da İslam'a isnat etmeyiz. İslam dini ehli sünnet akidesinde öğretiriz inşallah ve bütün delilleri de ortaya sunuyoruz. Karşımızdaki insan ehil ise buna cevap vermesi lazım. Saçma sapan işte cincidir, mincidir, bilmem şudur budur diyerekten bir karşılık veriyorsa bu aynı Mekkeli müşriklerin Resul-i Ekrem'e cevap veremediği zaman işte o, o delidir, o şairdir, o bilmem nedir demesinden başka bir şekil değil bu yaptıkları yani. Bunun varsa ellerinde ilim, İtikadlarının hak olduğunu iddia ediyorlarsa yapacakları bunlara, bunlara doğru şekilde cevap vermek. Başka bir şey değil yani. Odur durum. Ha, bizim kardeşlerimiz de, yani bu yolda giden kardeşlerimiz de biz devamlı anlatıyoruz. Siz yakın cemaatimiz zaten biliyorsunuz. Ama hak yoluna çıkan adamı taşlayacaklar. Bu normal yani. Siz kime itimat ve itikad ettiğinizi bunu sağlam bakacaksınız. Öyle yürüyeceksiniz. Allah'ın izniyle.